Ocak iki bin yirmi yılında yayınlanan Itaewon Class'ın başrollerinde Park Seo-joon, Kim Dami, Yoo Jae-myung, Ahn Bo-hyun gibi isimler yer almaktadır. Dizi Kore'de bir webtoon serisinden uyarlanmıştır. Dizinin konusuna gelecek olursak, dizi ilk bölümde geçmişte olanları anlatmaktadır. Park Seo-joon'un canlandırdığı Park Seo-yi babası ile birlikte yaşayan bir lise öğrencisidir.
예, 너 요리가 점점 더 는다. 응? 맛있는데.
그건 아빠 닮았나 보네.
<laughs> 아니, 다시 해라. 못 먹어.
Babasının işlerinden dolayı taşınıp okul değiştiren Park Seo-yi yeni sınıfında babasının patronunun oğluna dayak atınca işler karışmıştır.
뜨라고 이 새끼야. 눈, 눈, 아.
그만해.
A few moments later.
Dayak yiyen Jang Geun-won'un babası Başkan Jang okula gelir. Oğlunun dayak yemeyi hak etmesi bir yana Başkan Jang da manyak çıkmıştır. Hem de dizi boyunca diz çökmeye takıntılı bir manyak.
네가 여기 우리 아들 앞에 무릎 꿇고 사죄를 해. 정하고 우리 아들 앞에 무릎 꿇고 사과한.
내게 무릎 꿇을 수 있겠나?
Tabii ki diz çökmeyen başrolümüz Park Seo-yi okuldan babası da işinden kovulmuştur. Bunun üzerine babasıyla küçük bir bar açıp iş kurmaya karar verirler. Ama ne yazık ki bu bir dizi olduğu için hiçbir şey yolunda devam edemezdi ve
살아만 있다면.
Park Seo-yi'yi okuldan babasını işinden attırması yetmemiş gibi bir de Jang Kunwon Park Seo-yi'yi yetim bırakmıştır. Bunu öğrenen Park Seo-yi soluğu Jang Kunwon'un yanında almıştır ve olanlar olmuştur.
Devamını merak ettiyseniz bir zahmet açın diziyi izleyin. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz kanalıma abone olup yorumda belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.